Global taraftan başlayacak olursak genelde bir tek hisselerinde, teknoloji hisselerinde satış var. Bu ASML Avrupa'daki çip üreticisi beklentilerin altında rakamlar açıklayıp görünümü de aşağıya doğru revize ediyor. O diğer tüm çip üreticilerine dünyada yansımış gibi görünüyor. Çin'de de bir düzeltme var diyelim artık ona. %30 çıkmıştı son 1-1,5 ay içinde. %10'da düştü en yüksek seviyelerinden. Trump ekonomiyi büyüteceğim diye şey yapıyor, mesajlar vermeye devam ediyor geldiği zaman işte ama bunu yaparken de bütçeyi de bayağı büyütecek esasında. O da enflasyon ve diğer endişeleri de beraberine getiriyor ama Trump'la birlikte oynaklığın da artacağını unutmamak lazım. Türkiye tarafında bu savunma sanayinin destekleme fonu ile ilgili olan yasa tasarısı görüşülmeye başladı ama hemen ertelendi. Yani AKP'li Güler bu bir şekilde Erdoğan'ın isteği diye söylüyor ama sonuçta şu anda onu konuşmuyor olacağız. Aşağı yukarı 70 milyar TL'lik yeni bir vergi gibi kesinti olacaktı. O olmayacak diye düşünülebilir kısa vade için. Onun haricinde dün bütçe rakamları vardı. Eylül ayında hafif daha olumlu ama nereden bakarsak bakalım son 12 ayda 4.9 gayri safi milli hasıla kadar bir bütçe açığımız var. Primary deficit de 2.1'de görünüyor. Bu şey var, <clears throat> Abu Dhabi devlet fonu diyelim. O Odea Bank alacağını daha önceden haberleri çıkmıştı ama sonuçta alıyor anlaşılan. Odea ufak bir banka ama ne olursa olsun bir alım, yabancı yatırımcı sahibi zaten Lübnanlı banka Odi'ydi. Yani Türkiye'ye direkt para girişi olmayacak ama bir alıcısının olması da olumlu diye düşünebiliriz. Aselsan karı var. Detaylar İpek'te. Benim aklımda olan başka bir şey yok. Ben buradan İpek'e sözü bırakıyorum.
Günaydın herkese. Aselsan 3. çeyrek finansallarını açıkladı. Buna göre genel olarak beklentilerle uyumlu bir tablo var. Bu dönemde de yüksek finansal giderlerin net kazançlardaki payının arttığını görüyoruz. Finansal giderler artmaya devam ediyor. Ama overall'da baktığımızda hem beklentilerle uyumlu hem de daha iyi bir operasyonel performans sergilediğini söylemek mümkün. Net kazancı bu dönemde yaklaşık 2 milyar TL, %22'lik bir azalış var. Finansal giderler ve parasal kaybın fazla olması vergi öncesi kârı aşağı düşürüyor. Ancak ertelenmiş vergi geliriyle gene 2 milyar TL'ye ulaşıyor. Bunun haricinde revenue tarafı, hasılat tarafı yaklaşık %27 artmış. EBITDA tarafı, FAVÖK tarafı %22 artmış.
Brüt kar tarafı da yaklaşık 7.1 puan artarak %29.1'e ulaşmış bu dönemde. Genel olarak bakıldığı zaman 3.2 milyar dolarlık yeni kontratı var ve backlog da bu 9 aylık dönemde 12.6 milyar dolara ulaşmış. Yaklaşık %17'lik bir artış var. Genel olarak onun haricinde net borçluluk tarafında da çeyreksel bazda %19 arttığını görüyoruz. Yıl sonu guidance'la ilgili herhangi bir değişiklik yapmamış şirket. Yani enflasyonla düzeltilmiş rakamlara göre net satışların %10'un üzerinde olacağı hedefleniyor. FAVÖK marjının %22'nin üzerinde olacağı hedefleniyor ve 2024 yılı içerisinde yaklaşık 14 milyar TL yatırım yapacağı öngörülüyor. Kolay gelsin.
Günaydın herkese. BİM geri alım programı kapsamında aldığı 7.2 milyon hisseyi sermaye azaltımı yoluyla itfa ederek sermayesini %1.2 oranında azaltacak. Yeni sermayesi 607.2 milyondan 600 milyona iniyor. Bu kararla mevcut hissedarların getirilerini arttırmayı hedefliyorlar. SPK'dan onay aldıktan sonra 6 ay içinde kararın nihai hale gelmesi bekleniyor. Hisse itfasını son geri alımdan elinde bulundurdukları 10.2 milyon hisseden yapacaklar. Aynı zamanda geçen haftada 2 milyon yeni hisse alımı için 1 milyar TL'lik geri alım programı duyurmuştu BİM. Hafif olumlu diyebiliriz. Hisse geri alımlarında da Şişecam ve Tekfen Holding var. Şişecam 1 milyon hisseyi 38.20 TL'den geri aldı. Tekfen Holding ise 300 bin hisseyi 64.21 TL ortalama ile alarak yaklaşık 20 milyon TL'lik geri alım yapmış oldu. Bunlara da nötr diyebiliriz. Kolay gelsin.
Yani günaydın. Dünkü tepki alımıyla 258 dolar seviyesinde kapanış yaptık. Buranın üzerine atabilirsek 265 bölgesi direnç olacak. Yani 8700 seviyesi zaten bir süredir takip ettiğimiz destekti. Yani buradan tepki vermesi lazım kısa vade için. Ama bu hareket şimdilik kısa vadeli tepki, yani düşüş trendinde herhangi bir değişim yok. Yani Morgan Stanley bugün bankacılık raporu yazmış. Akbank'ı aşağı çekmiş. 80 hedef fiyat vermiş. Yani Citi'de Arçelik'e yazmış. 190'dan 170'e çekmiş. Bu hisselerde belki hareket olabilir. Yani bir de bugün kapanışta Wisdom Tree işlemleri olacak. Fon işlemleri eşleşme seansında. Burada fona giriş çıkış olacak hisselerde eşleşmeler hareketli olacaktır. Kolay gelsin.